Herkese selam, ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra karşınızdayım ve güzel bir bitenler videosu çekiyor olacağız. Gerçekten burada olmayı, sizlere içerik üretmeyi çok fazla özledim. E, bu aranın sebebini de merak ediyorsanız bir önceki videoya gidip nedenlerini detaylıca izleyebilirsiniz. Çok ciddi bir göz enfeksiyonu yaşamıştım. Dediğim gibi nedenlerine bir önceki videodan ulaşabilirsiniz diyorum. E, ve lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Ama gerçekten e, bir önceki videoyu lütfen izleyin. Çünkü ipek kirpikle ilgili bir detaylar verdim. Yani benim gibi Google'layıp işin sonunda böyle gözünüzün çok kötü enfekte olduğu bir süreç yaşayabilirsiniz. Lütfen ben yaptım, ben ettim, siz etmeyin diyorum. Ve bir önceki videoyu sırf bilgilendirme amaçlı çekmiştim. Ee, izlemeden geçmeyin diyorum ve lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Haydi o zaman sizleri çok çok özledim ve Eylül ayı bitenlerle devam edelim. Şöyle bir kutum var. Oldukça dolu. Hatta içinde her telden bir şeyler var. Hemen böyle hızlıca içindekileri sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak elime şöyle bir ürün geldi. Bu Simple and Clean ürünü. O kadar güzel bir ürün ki. Eğer ki böyle beyaz kıyafetlerinizde fondöten lekesi, kahve lekesi, çay lekesi ya da işte kumaşlarda, ayakkabılarda çıkmayan lekeleriniz varsa çok çok hızlı bir şekilde çıkmasına yardımcı oluyor. Bunu sıkıyorsunuz, bir süre bekletiyorsunuz. Sonrasında sildiğinizde zaten lekeden eser kalmıyor. Özellikle ayakkabılarda. Kıyafetlerde ise ben şöyle yapıyorum. E, diyelim ki böyle kahve ya da fondöten lekesi <laughs> genelde çok fazla oluyor. Onların üstüne sıkıyorum. Birazcık bekletiyorum. Elimle hemen ovuşturuyorum ve sonrasında yıkamaya atıyorum. Ve çok hızlı bir şekilde lekelerden kurtuluyorum. E, çok da hani böyle uygun fiyatlı bir üründü. Yani yaptığı performansa göre fiyatı oldukça iyiydi. Bence mutlaka bir göz atın diyorum. Ben bunu Watsons'tan almıştım ama zannediyorum ki internette de farklı versiyonları da var. İşte deri için özel serisi var. E, o tarz ürünlerine de bakmayı düşünüyorum. Çok çok başarılı bir üründü. Mutlaka e, edinin diyorum. Bir sonraki ürünüm ise Cosrx markasına ait bu salisilik asit içeren günlük yüz yıkama e, kremi, jeli versiyonunda bir üründü. Çok jel formunda değil, daha böyle krem köpük formunda bir üründü. E, birazcık cildi kurutuyor. Bunu söylemem gerekiyor. Bence karma ve yağlı ciltlere uygun bir ürün. E, kuru ve böyle normal ciltlere birazcık agresif, birazcık fazla kurutuyor gibi gelebilir. Ama ben yaz ayı boyunca cildim inanılmaz yağlandığı için e, çok severek kullandım. Cildimde ciddi bir sebum dengesi sağlıyordu. Sivilce oluşumunu baskılıyordu. Bu nedenlerle aşırı sevdiğim bir ürün oldu. Kış, e, kış aylarında kullanmam muhtemelen, dediğim gibi Böyle bir tık agresif, bir tık fazla kurutan bir ürün ama yaz aylarımın kesinlikle vazgeçilmezi olacak. Sonrasında bir saç ürünüyle devam ediyoruz. Bence bunu bende görmeye artık alıştınız. E, L'Oreal'in bu Elseve e, hyaluronik asitli saç spreyleri. İşte ben bunları kolay tarama anlamında seviyorum. Bunu sıktıktan sonra saçlarınız neme doymuş oluyorlar. Çok kolay taranabiliyorlar. Bu anlamda çok başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesi. En favorim mi e, tartışılır değil. Sanki daha iyi ürünler denedim. İnanılmaz güzel bir saç videosu çekeceğim. E, onda harika ürünler var. Mutlaka takipte kalın arkadaşlar. Gerçekten e, bu da zaten bu saçlarımla zannediyorum ki son videom. E, yarın saçlarımı boyatmaya gidiyorum. Sarışına geri döneceğim. Ve saçlarımı görüyorsunuz, bence ışıl ışıl ve çok da güzel bir şekilde onardım. E, bunu nasıl yaptığımı sizlere detaylı anlatacağım bir video gelecek. Çünkü benim gibi saçları <laughs> berbat halde olan biri bile saçlarını bu hale getirdiyse bu ürünlerde bir hikmet var diyorum. Anlatmaya devam ediyorum. E, bu hyaluronik asitli spreyi ben indirimde gördükçe alıyorum. Bence saç taranmasını oldukça kolaylaştırıyor. Saça güzel bir nem veriyor. E, favorim mi? Değil, yani en favorim değil. Ama onun harici indirimde gördükçe yine alırım. Çünkü ben bu tarz spreyleri çok çok hızlı bitiriyorum. Videoma bir misafir kabul eder miyiz ya? <laughs> Şunun güzelliğine baksanıza. Sen de mi ürün anlatacaksın? En çok hangisini sevdin aşkım? Ha, söylesene. Hangi rimel sana daha çok güzel oldu? Söyle bakayım. Söyle. <laughs> Ay Mokişim. Özlediniz mi Moka'yı? Şu güzelliğe baksanıza ya. Hemen hemen kafasını koyar. Hemen uyuyacak. Ama video çekiyor anne bebeğim. <laughs> Hadi seni azar ediyorum. Öpücük. Minik bir moka arasından sonra en favori rimelimle devam ediyorum. Sephora Curl. Buna bayılıyorum. Bence her rimelle kombinlemesi şahane. Kirpiklerinizi dipten uca kavruyor ve çok güzel bir uzunluk katıyor. Hacim olarak aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bu ürün e, kirpiklere çok fazla hacim katmıyor. Ama ben genelde iki tane rimeli kombinlediğim için bir tanesi mutlaka bu oluyor. Bunun kattığı uzunluğu çok fazla rimel denedim. Hiçbiri vermiyor. E, bittikçe aldığım ürünlerden bir tanesi, mutlaka herkese öneriyorum. Benden rimel tavsiyesi isteyen herkese yazdığım yegane rimellerden bir tanesi, parasını hak ettiğini düşünüyorum. Bir sonraki ürünüm ise bu Cream Co'nun A H A B H A içeren bir günlük toniği. Tabii ki ben böyle A H A B H A içeren ürünleri günlük kullanmayı tercih etmiyorum. Haftada iki defa, üç defa cildinizin durumuna ve ihtiyacına göre kullanabilirsiniz. Bence çok agresif olmayan güzel bir tonikti. Bunu sürdükten sonra da kesinlikle böyle çok aktifler içeren ürünler uygulamamanızı tavsiye ederim. Ee, bazı ciltlerde, yani daha da hassas ciltlerde A H A B H A ile birlikte e, Tüm aktifler sıkıntı yaratabiliyor. Ben genelde bunun üzerine hyaluronik asitli, daha nemlendirme bazlı ya da peptit içerikli ürünler uygulamayı tercih ediyordum. E, kolajen tarzı ürünler de uygulayabilirsiniz. Bu tarz ürünlerle çok güzel anlaşıyor. Dediğim gibi haftada iki ya da üç defa kullandığım bir üründü. Kesinlikle üstüne retinol tarzı e, bir tık daha böyle agresif ve bunlarla birleştiğinde ciltte sıkıntı yaratabilecek içerikler kullanmayın diyorum. Ve böyle günlük olarak uygun fiyatlı e, güzel bir tonik diye sizlere, sizlere de tavsiye etmek istiyorum. İçerisinde yüzde beş glikolik asit, salisilik asit ve vitamin C var. Dediğim gibi eğer böyle asit içerikli bir tonik arayışınız varsa gayet güzel, uygun fiyatlı bir ürün. Ve bir sonraki favori bitenim, gerçekten bu bittiği için karalar bağlayabilirim. Buna bayılıyordum. Ben MAC'in Face and Body'si bu benim herhalde üçüncü ya da dördüncü kutumdur. Hep böyle en büyük boyunu alıyorum ve bu bana bir yıl gidiyor. Genelde de Kasım'da MAC'te çok güzel indirimler oluyor. İşte üç ürüne yüzde otuz tarzı indirimler oluyordu. Hep de o zamanlarda asıl böyle MAC'te <laughs> ihtiyacım olan ürünleri biriktiriyordum, biriktiriyordum. Daha toplu bir alışveriş yapıyordum. Çünkü çok daha uyguna, çok daha karlı bir şekilde oluyordu. Gene bu bitti ve e, Kasım'ı bekleyeceğim. Çok sevdiğim bir ürün. Ben C bir rengini kullanıyordum. Benim tonumdaysanız yaz kış çok güzel uyum sağlıyor. Zaten çok fazla renk vermediği için de hani ciltlerle bütünleşebiliyor. Birazcık daha açık tonluysanız C birini tercih edebilirsiniz. Cilt kusurlarınızı örtmüyor. Sadece cilde çok daha sağlıklı. Ee, yine cilt gibi ama cildin çok çok iyi versiyonuymuş gibi e, gözüken bir böyle şey katıyor, doku katıyor. Bu anlamda tam böyle günlük makyaj ürünü. Ben çok çok severek kullanıyorum. Altına kullandığınız hiçbir nemlendiriciyle, hiçbir güneş kremiyle e, böyle bir soyulma vesaire yaratmıyor. Ya şahane bir ürün. Bunu alın ve bir yıl kullanın. Gerçekten çok çok güzel. Eğer böyle e, aşırı sorunlu bir cildiniz yoksa bayılırsınız. Tam bir günlük kurtarıcı ürün. Ve bir diğer ürünüm ise Yves Rocher markasına ait bu rolonlar. Bunların içeriği tertemiz. Ben yaz aylarında daha böyle işte alüminyum içerikli ürünler kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü onlar daha etkin bir koruma sağlıyorlar. Kesinlikle ıslaklık yapmıyorlar, asla koku yapmıyorlar. Bu tarz ürünler, yani içeriği tertemiz ürünler onlara nazaran daha az koruma sağlıyor ama kış aylarında da zaten böyle yaz kadar terlemediğimiz için çok çok yeterli bir ürün. Eğer böyle içeriği temiz, güzel bir rolon arıyorsanız ben yıllardır Yves Rocher'in bu ürünlerini çok severek kullanıyorum. Bendeki papatya özlü olanı, bir de yan, yanılmıyorsam mavi bir versiyonu vardı. Ben genelde bunun kokusunu daha çok seviyorum. E, çok güzel, çok başarılı rolonlardan bir tanesi. Dediğim gibi içeriği temiz bir ürün arıyorsanız mutlaka buna bir şans verin. Bir sonraki ürünüm ise bir böyle miseler temizleme suyu.
Ben bu tarz ürünlerde Garnier'inkilerini oldukça başarılı buluyorum. Benim yüzümde hiçbir irritasyona sebebiyet vermiyor. Makyaj kalıntılarını çok güzel bir şekilde temizliyor. Ben genelde çift aşamalı temizlik yaptıktan sonra hani böyle yüzümüzün çeperlerinde işte kendimiz elimizle yıkarken itiyoruz ya, o tarz birikintileri almak için bir misel temizleme suyuyla da üstünden geçiyorum. Genelde de Garnier'in bu e, hani standart pembe olan versiyonuyla geçiyorum. Şahane bir ürün. Bittikçe aldığım güzel bir ürün. Genelde en büyük boyunu alıyorum ama herhalde bu böyle bir yere mi gidecektim ya da <laughs> gözüme bu mu çarptı, bir tık küçük boyunu almışım. Genelde bunların böyle beş yüz milimlik boyları var. Onları tercih ediyorum. Bakabilirsiniz. Uygun fiyatlı, performansı şahane bir ürün. Bir sonraki ürünüm ise yazdan çıktığımız ne kadar belli oluyor. Yine bir böyle stick roll-on. Az önce demiştim ya şöyle daha doğal, daha içeriği temiz bir ürüne geçtim diye. Bunun öncesinde ise bu Rexona'nın Clinica serisini kullanıyordum. Tüm yaz boyunca bunun hem deodorantını hem de bu stick roll-on versiyonunu çok severek kullandım. yüzde yüz kuruluk sağlıyor, sıfır ıslaklık, sıfır koku. Şahane bir ürün. İçerik olarak aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama hani böyle iki üç ay kullanmaya oldukça uygun. iki üç ay boyunca size böyle e, tertemiz hissettirecek bir ürün. Bayılıyorum. Her yıl alıyorum. E, dediğim gibi almaya da devam edeceğim. Bu tarz bir ürün arayışınız varsa mutlaka şans verin. Ama tüm yıl kullanmak için benim önerdiğim bir içerik listesine sahip değil. Ve bir diğer ürünüm ise gerçekten e, Eylül ayının favorisiydi. Bu saç bakım e, jelibonları, bu gummileri dediğimiz ürünler. Bendeki Ivy Bears markasına ait bu saç ürünüydü. Öncelikle bu tarz ürünleri tüketirken sıkıntı yaşıyorsanız tatlarından ötürü bu tam bir jelibon tadındaydı. Çok rahat tüketiyorsunuz. Yani ben çünkü çok zorluk yaşıyorum, midemi bulandırıyorlar. E, tüketmekte inanılmaz sıkıntılar yaşıyorum. Ve sırf tadından dolayı tüketmeye devam etmediğim çok fazla ürün oldu. Bu kesinlikle öyle değil. Çok çok rahat tüketiyordum. Sabah akşam bir tane jelibondan alıyordum. Ve saçlarımı çok hızlı uzattığını fark ettim. Saçlarıma ekstra bir canlılık kattı. Kesinlikle düzenli kullanmak istediğim bir ürün. E, şimdiki bu ay ise başka bir marka aldım. Yine aynı versiyonda, sadece başka bir marka. Yani sizlere de farklı markalar deneyimlemek istediğim için. Ama buna <laughs> mutlaka dönüş yapacağım. Çünkü kullanımı çok rahat, tadı çok güzel ve etkileri şahane. E, zaten bildiğim kadarıyla da Almanya'da bestseller'dı. E, çok çok başarılı bir ürün. Saçla ilgili sıkıntılarınız varsa, benim saçlarım boyadan dolayı artık uzamamaya başlamıştı. Bu ürün uzattı. Gerçekten şahane. Bence parasını hak ediyor. Biraz tuzlu bir fiyatı var. E, bir ay kullanıyorsunuz ama Mesela yorumlarda gördüm. Ben de öyle yapacaktım. Bir üç ay falan günde iki tane kullandıktan sonra günde bire düşürmeyi düşünüyordum. Ee, ama şimdi dediğim gibi ikinci ayda başka bir kutuya geçtim. Başka bir markanın ürününe geçtim. Ama böyle üç ay günde ikişer tane kullanıp sonra günde bire düşürürseniz bir kutusu size iki ay gidecektir. Öyle olduğunda fiyatlar birazcık daha makule geliyor ama yine de saçlarınız kötüyse yüzde yüz parasını hak ediyor. Yani benim gibi aşırı boyadan yıpranmış, sıkıntılı, uzamayan saçlarınız varsa gerçekten çözüm niteliğinde bir ürün. Çok çok sevdim. Bir sonraki ürünüm ise bir şampuan. Bu Head and Shoulders'ın Derma X Pro serisinin bir şampuanı. Ben aralarda Head and Shoulders kullanmayı seviyorum. Çünkü e, kepek problemimi çok net, yani ikinci yıkamada çözen tek şampuan Head and Shoulders. Zaten e, düzenli olarak sürekli aynı şampuanları da kullanmamaya dikkat ediyorum. Her ne kadar bir şampuan çok sevsem de hep aynısını kullandığınızda artık saçınıza etki etmiyor gibi hissediyorsunuz. Böyle aralarda farklı şampuanlarla şaşırtmak gerekiyor saçı, saç derisini. O nedenle de ben böyle iki ayda bir bir Head and Shoulders alıyorum ve böyle saçımın ferahlamasını, saç derimin e, tazelenmesine yardımcı oluyorum. Öyle çok fazla bir kepek problemim yok ama hani aralarda bir Head and Shoulders kullanmamın etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben çok çok fazla e, şampuan değiştirerek kullanıyorum. O da sıkıntı yaratabiliyor. Bazı şampuanlar saç derime iyi gelmeyebiliyor, kuruluk yapabiliyor. Ama Head and Shoulders hemen topluyor. Bu da çok sevdiğim bir seri oldu. Bu bendeki e, yatıştırıcı versiyonuymuş. Şöyle yakından göstereyim. Eğer aralarda kullanmak isterseniz çok başarılı bir üründü. Ve saç anlamında en sevdiğim serilerden bir tanesi John Freda'nın bu e, kabarıklık karşıtı serisi Frizz Ease olarak geçiyor. E, gerçekten kabarık saçlara, e, böyle yıpranmaktan kabarmış, şekil aldığında buralar kabarık kabarık duran saçlara çok çok iyi geliyor. Ben çok sevdim. E, yeniden alacağım serilerden bir tanesi. Ama şu an bir başka ürün keşfettim. Onu bundan birazcık daha fazla sevmiş olabilirim. E, ama dediğim gibi indirimde bulduğumda mutlaka alırım. Benim gibi böyle çeşitli şampuanlar, saç maskeleri kullanmayı seviyorsanız ve saçlarınızda bir böyle kabarma, bir yıpranmışlık görüntüsü varsa mutlaka bu seriye bir göz atın. E, bu saç maskesi ama ben bunu böyle saç bakım kremi olarak her duşta az bir miktar saç boylarına ve uçlarına uyguluyordum. Çok da başarılıydı. Saçlarımı daha böyle dinginleşmiş olarak görüyordum kuruttuktan sonra. Ve aynı serinin şampuanını da bitirdim. Bu şampuandan da çok çok memnunum. Ben de kesinlikle bir saçta kuruluk, bir böyle deri döküntüsü falan yaratmadı. Zaten çoğu ürün bende yaratmıyor. Çok hassas bir saç derim yok. Ama dediğim gibi ikisini bir arada kullandığınızda saçlarınız oldukça yatışıyor. <laughs> Oldukça sakinliyor. Bu anlamda çok başarılı bulduğum ürünler oldu.
Ve bitenler videomuz bu şekildeydi. Umarım çok sevmişsinizdir. Artık videolarıma tam gaz devam edeceğim. Ee, devamında çok güzel alışveriş videoları gelecek ve çok güzel bir saç videosu gelecek. Ee, lütfen beni takipte kalmayı unutmayın. Bir sürü ürün deneme videosu da Instagram'a çekiyorum. Şuralara bir yere bırakacağım. Instagram adresimden de beni takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.